Merhaba arkadaşlar. Bir Agar nokta io oyunuyla daha karşınızdayım. Aslında adı Agar.io değil, agarabi nokta com diye bir isim. Böyle ooo ooo çok fena büyüdüm. Kanalımı yeni açtığım için bazı videoları çekemedim, o yüzden yani PlayStation'dan falan çekmemi isterseniz çekebilirim. Çünkü daha çekecek videom var. Yorumlarda yazabilirsiniz çek çek diye yazabilirsiniz. Bu oyunda değişiklik olan şey yemlerinin çok büyük olması. Ben de ilk defa gördüm bu kadar büyük yemi. Bakın mesela iki dakikada büyüdüm. Agarze'de, Agarze'yi bilenler bununla oynayabilir. Yani isterseniz oynayabilirsiniz ama oradaki yemleri kolay kolay yiyemiyorsunuz. Mesela o benden büyüktü, ben ondan büyük oldum şimdi. Ama aynı boyut olduğunuzda kendiniz, kendi kendiniz yani aynı boy olunca yiyemiyorsunuz. On, sizden küçük olmalı ya da bayağı küçük olmalı. Bilmiyorum. Çok yemli yerlere giderseniz daha çok büyüyebilirsiniz. Mesela şunu mesela şurayı spike'layarak yedim. Spike'la enter'a basarak galiba. Onu bilmiyorum. Şöyle gidelim şuraya. Gel, gel. Bir de oyunun bir sınırı var. Bir karenin içindeyiz şu an biz. Şu sağ üstte gördüğünüz şey harita. O siyah benekçiye benzeyen şeyler benim aslında. İşte sol üst sağ üst karıştırdım yönleri. Yeme beni, yeme beni. Oh, ortadan geçtim. Bir de sağ üst dediğim yanlışmış arkadaşlar, özür dilerim. Çünkü oyuna öyle odaklandım ki yönleri bile karıştırdım. Yeme lan beni. Lan. Oh, yedi. Oha, oha, herkes birbirine. Herkes birbirine girdi. O ayıcıya bak. Sevimli gibi, gibi gözüküyor da. Ve şu sağ altta gördüğünüz yeşile benzeyen şeyle ekranı siyah yapabiliyorsunuz. Ne oldu? Ne oldu? Neden bana spike atıyorsun?
Mesela şuna tıklayarak ekran siyah olabiliyor. Bazen oyun donuyor. Onu bilmiyorum neden donuyor. Şöyle git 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 git. Oha, ayıcığa bak, iki dakikada büyüdü. Çok kötü. Şu an şu sağda da gördüğünüz şey sıralama. Şu an ben ilk yirmide bile değilim. Parçalanma. Şu diken, dikenli şeylere gidince parçalanıyorsunuz. Gelme, gelme. Kaç. Kaç, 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 kaç. Heh. Ben seni yemez miyim zannediyorsun? He? He? Sen de bunu ye de ödeşek. Şöyle gidelim. Ekranı yeniden beyaz yapabiliyorsunuz. Şöyle gidelim. Git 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 git. Git git git. Bu ne yiyor? Oha, bu iki dakikada şey oldu ya. Çok hızlı yiyor. Şu an ilk yemeğe girmiş bulunmaktayım. Şu anda on altıncıyım. Allah, bu kim? Aha, on sekizinci oldum. on dokuzuncuyum. on. Oha, ilk yirmiden iki dakikada çıktım. Şuna bir spike atamadım. Spike atamadım, sonradan attım. Sonradan attım, çok kötü. Ekranı istediğiniz kadar küçültebiliyorsunuz ama o kadar da çok küçültmeyin bence. Ben bir kere ekranın, yani bir karenin içindeyiz. Onu demeyi unuttum. Bir karenin içindeyiz. Ve dediğimiz anda beni yedi. Tam otuz bir bin dört yüz yetmiş iki metre. Pardon, söyleyemedim. otuz bir bin dört yüz yetmiş iki virgül Y, yani büyümüşüz demek şeyiymiş o. Son bir kere daha oynayalım ve sonlandıralım videomuzu. Bazen böyle hatalar oluyor. Oo, çok yemli bir yere doğduk. Çok yemli bir yerde doğduk. Yanınızda hiç kimse olmayınca kolay kolay parçalanabilirsiniz Jumbo. Jumbo. Git Jumbo. İki dakikada parçalandım. Bir Spike'la yer beni bir Spike. Yenildim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Açıklamalar şey yorumlarda yazabilirsiniz. PlayStation'a oyun çekimi çekmeyeyim mi diye. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.